Dilek tut gerçek olsun Ece. İyi ki varsın, iyi ki doğdun
Hadi Ece bir dilek tut gerçek olsun Ece hadi.
İyi Bir tarafa gitsin, bir tarafa gitsin.
İyi ki doğdun Ece.
Elif sen de.
İyi ki doğdun Ece.
Ben
O da tutuyor mu?
İyi ki doğdun Ece. Ayaklarını çeksin sen.
Ece. Nasıl? Evet.
Ya Ece.
Aslan.
İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun.
Evet. Dilek tutuyor mu?
Hadi dileğini tut hep beraber okuyalım.
Evet.
Dileğini tut dileğini. Ne olsun Ece?
Ne olsun o ikincisi ne
Ne olsun?
Gözünü kapat, gözünü kapat dileğini dile.
olsun? Evet.
Alkış. Işığı açsana anne. Işığı aç.
Açalım.
Doğum günün kutlu olsun hadi annene babana. İyi ki beni doğurdun de.
Bak hangi tarafa hangi tarafa? Sen de iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun meleğim.
Bak.
Doğum günüm gelmişti bir de.
Evet.
Evet.
Bugün senin doğum günün.
Senin bugün doğum günün.
İkinci miydi?
Evet.
Evet.
O benim gün de yine konu.
Evet. Yine öbürünü büyük yapacağız pastanı.
Ama artık kocaman.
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 Ve bak unicorn'u ben sana ne aldım?
Evet.
Aynen.
Ay heyecan.
Bak bunlar da.
Evet.
Bak.
Bak bu da hediyen.
Hadi kalk bak bakayım. Bak.
Hadi hediyelerini de aç.
Aç bakalım. Hediyelerini aç. Pastanı beğendin mi?
Beğendim.
Ha? Uğur böcekli pastan. Hoşuna gitti mi?
Hı hı. Ben açayım.
Ben de hediyemi getireyim bari. Getir zahmet Önce teyzesinkini açsın. Ay çok güzelmiş. Aman Allah'ım bayıldım. Bakalım. Hemen tam sana göre.
Neyle Ece o?
Ay aman Allah'ım.
Neyli kazak o?
Bu neydi Ece?
Bir bak bakalım.
Sonra.
Ee,
Tam bu yapımın farklı.
Tam da uyumlu olmuş.
Bak.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Beğendim.
Tabii şimdi halanınkini de aç.
Açmasın bence birbirine <laughs> çok benziyor.
Ya olsun bir şey olmaz.
Kimin?
Bir şey olmaz.
O da halan aldı onu da.
Bu da halanın.
Alayım.
O benim mi?
Evet o da senin. Bunlar hepsi senin.
Hadi.
Hepsi benim mi?
Hadi aç
Evet hepsi senin. Hadi aç.
İyice videoyu çekelim.
Ece, Aslı.
Aman Allah'ım.
Sırasıyla sıraya girin canım.
Sıraya girin hediye için.
Ya.
Önüme durmayın.
İnanmıyorum.
Ya sıra kimde? Babada. <laughs> Hadi babanınkini de aç.
Benim kız mı gittiniz?
Seni bırakıp gittik.
Ne diyor?
Beni bırakıp da mı gittiniz?
Evet.
Canım kuzum.
En sevdiğim yıkanı.
Ay canım ya, en sevdiğim insanlar.
Ne diyor?
Bunu nasıl yapıştırdınız?
Ya sana sürpriz olsun diye uğraşıyor.
Yardım edin isterseniz birine.
Bak Arden de sana seviniyor kızım.
O ne?
Tamam önce bunu açalım bir bakalım buna. Dur.
Ececiğime yardımcı ol annesi.
Yine bebek. Bu.
Ya şöyle yapalım mı? Nerede bunun
Yır.
Heh.
Aa.
Aa, yine aynısı. Yine bebek.
Nasılmış hediyen?
Yine bebek ya.
Hem de nasıl bir bebek? Bak tacı var, sihri var, senin kolyen var, çantası var. Hadi gel bunu da açalım.
Hadi sıra kimde?
Evet ben de. Aç bakalım.
Tamam.
Ne olabilir o?
Ece benimkini ne yaptın Eda?
Bu ne olabilir?
Hı.
Sence?
Çek de bunu.
Al salı parfüm.
Arden de öyle bakıyor ya.
Ee, uzun benim.
Açacağım.
Uzumun ne olacak?
Arden'inki olunca ona da gelelim.
Nasıl açayım?
Ucuna takıyor. Nasıl?
Ay açıyorum
Nasıl?
İğne var mı?
açıyorum. Ha.
E,
İğne var mı?
iğnem yoktu. Ah.
Şimdi açacağım.
Onu da açsın da ondan sonra.
Ay. Hı. Ne çıktı?
Yoksa
Unicorn ne?
Arsalı
yoksa
Aa, arsalı
parfüm.
parfüm mü o?
parfüm.
Ve kapatayım diye açayım.
Evet.
Aman Allah'ım.
Beğendin mi? Geldi.
Ece istediğin bu muydu?
Allah'ım.
Evet. Bunu sıkamıyorum.
Allah'ım.
Ay.
Dur ben sana yardım edeyim.
Sıktım sıktım.
Unicornlu parfüm. <laughs> Geldiğimden beri onu söylüyor.
Tamam. Sırada anneannenin hediyesi var.
Ben de anlamıyorum diyorum
Ay
Gel.
bu ne işi.
Allah'ım.
Ay parası da oldu.
Ece.
Hepsinden oldu çocuğumun.
Evet.
Heh.
Canım kuzum. Ölürüm sana böyle.
Tamam.
Hadi bakalım. Nice mutlu yaşların olsun Ece.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Sağlıklı saatli kuzum. Güzel geleceklere hazırlan.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Hoşuna gitti mi?
Ne oğlum?
Bunu açacağım şimdi.
Ne oğlum?
Aç bakalım hadi.
Oğlumun da olacak Allah izin verirse.
Bunu oynayacağım şimdi.
Ben çek.
En sevdiğim. Şimdi sihir yapacağım.